Evet arkadaşlar, iyi arkadaşlar, yenilmez kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hexxit oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım isterseniz. Hemen ben içten görüş yapayım. Ev eve girelim arkadaşlar. Gel. Tavuk buldum. Yemek. Yemek çıkmadı. Yani meşale lazım olacak. Tavukları öldürelim. Arkadaşlar söyleyeyim, bunda vurmak öbürüsündeki gibi kolay değil, kolay değil. Ama bunda gerçekçi gerçek gibi. Şimdi, şimdi arkadaşımız nerede? Bir tane kırsan yetiyor. Ha, tek baltayla oluyor. Ama, ama benim baltam az olduğu için yine de kırdı. Şunu bir kıralım. Onlara gerek yok. Yani bunda daha güzel arkadaşlar kırılıyor. Ben daha çok seviyorum bunda.
Çetin, bundan daha güzel bir şey. Bak buna bot yapabiliyoruz ha.
Ne bunlar lan?
Ben duyduğuma göre bot yapabiliyoruz burada.
Bence saçmalamayalım.
Ben bir bakayım. Tamam.
Tamam, bekliyorum.
Ben bir şey yapayım.
Bot yapılıyorsa bana da söyle.
Tamam.
Ama yapılmayacağı için bence deme.
Yapılmıyormuş.
Yapılmayacağını biliyordum. Çünkü saçma bir şey. Üzüm aldım.
Ama şöyle boya mı bir şey çıktı ama. Oka oka bro.
Gel şu taraflara doğru gidelim.
Şu crafting table'ı geliyor.
Şunlar aslında güzel oldu. Crafting table'ı koysana şuraya.
Neredesin sen?
Arkandayım. Şuraya bir koysana. Şimdi ben biraz odun yapayım.
Ben bir tane kazma yapsam. İşte balta.
Ben de zaten kendime balta yapıyordum. Bugün ilkten hemen bir evimizi yapalım.
Tamam. Abi ben şu kitaba bakayım da.
Al şurada.
Neler var.
Al şurada. Hadi ben şunu kıracağım.
Burada nasıl Bütün eşya yaptığımız eşyalar götürmüştü.
Evet biliyorum.
Bunu atma.
Ben bir tane odun kırdım. Gitti. Ama altmış tane de odunumuz var yani şimdilik.
Bayağı iyi.
İyi, evet doğru söylüyorsun, iyi. Hadi gel istersen gidelim. Dur ben de kendime bir tane yap. Bitiyor sonuçta. Ben de sen de
Çok iyiymiş lan. Baltam da bir de balta bir tane yaptım oldu.
ama yani iyi veriyor. İki tane yapıyorum.
Artık bir yıllık oldu. Sen neredesin?
İki tane. Arkan crafting table'ı şu an kırıyorum.
Hmm, geliyorum.
Geldim. Al. Al. Arkanda. Hah, hadi gel. Gidelim. Şunu kıralım mı? Yok yok. Daha kırma. Düz gidelim. Al. Arkadaşlar kastı için özür dilerim. Hop. Deri bulu, bunlardan deri çıkıyor mu? Ah. Ah ah, saldır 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 saldır. Anam anam, hepsi hepsi buldu. Hepsi hepsi hepsi. Anam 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 anam. Dal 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 dal. Ölmeye, ölmemeye dikkat et. Şu baltayla dal, baltayla.
Baltayla dalıyor zaten.
Bitti gel. Aa, kalp verdi.
Şeyleri alalım.
Hadi gel. Fena balta bitiyor bunda da be. Bir de fena donuyor.
Şu an sırtında balta görüyorum ha.
Ha. Bakayım. Evet ben de seninkinde görüyorum. Evet ben aynen ben de seninkinde görüyorum.
Gelecek mi?
Şuraya gel gel. E, çok eşyalar bulunuyor da belki yiyecek falan bulur. Kolayda mı? En iyisi biz kolayı alalım.
Kolaya barışçıl zaten. Bence barışçıl yapalım.
Kolayı alalım.
İlk
Ha ilk önce bir kendimizi bir güçlendirelim, öyle yapalım. Şunları dediğim gibi.
Ben geliyorum arkandan.
Tamam ben o zaman içine dalayım. Dur. Şu, gördüğünüz arkadaşlar vuramıyorum. İşte bunda zor vurunuyor dediğim gibi. Bir de çok çabuk bitiyor. Ama elinden daha güzel. Hoppa. Gel gel boş ver.
Ben geliyorum.
Birisi, birincisinde bir şey yok.
Birinci sınıfta. Nereden?
Ama burada berbat olmuş.
Dur şuraya bir tane toprak koydum.
Ağaç içine girmiş. Bunda da bir şey yok. Toprağını kırdım. Toprağı kırıp yukarıya çıkarsın. Anam sen zaten yukarısın. Şimdi bu kadarmış.
Dur şurada bir tane var.
Gel o zaman.
Tamam.
İniyoruz.
Buradan gidelim.
Gel.
Yok.
Aa bak burada başka bir tane var.
Ne? Evet tamam geliyorum da şurada
Kaybol, kaybolursan hiç sıkıntı değil.
Neredesin sen?
Sen uzuna doğru gel, içindeyim ben.
Şey o şeyli olan.
Değil.
Ev kırık olan mı yoksa şey mi?
Öbürü.
Ha şey.
Yeni buldum. Ben onu...
Kırmızı olan.
Hı hı. Ne?
Kırmızı olan var ya.
Hı hı.
Tamam.
Kırmızı olan diye bir şey yok ki. Evimiz yapılmadan nereye? Ha? Ha, burada mı var? Ben burada değildim.
Tamam. Dur. O ok yapacak Hamza malzeme de var. Bayağı bir ben hepsini aldım.
Hiç koşamıyorum ki ben burada. Ha gel gel. Arkadaşlar bu video buraya kadar yani sürecek. Ö- öbür videoda da evimi yapacağız. Of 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 of.
Ne var?
Oku var. Taşı ben alayım. Kaskıyı da ben alayım.
Aa kask bana versene.
Lazım. Gittim ben. Gel gel, daha bulabileceğiz mi diye.
Dur. Geliyorum. Çok şey ya.
Çok yavaş.
Hadi aç.
Hadi arkadaşlar. Demir buldum. Kömür alayım. Arkadaşlar bu video buraya kadarmış. Ben gidiyorum arkadaşlar. Öbürünü çekeceğiz arkadaşlar. Hatta ben şimdi çekiyorum öbürünü de.